Devlet, vatandaş el ele. Arkadaşlar, anayasamızda eğitim hakkına baktığımız zaman anayasamıza göre bir insanın insan onuruna yakışır bir biçimde eğitim alması gerekmektedir. Yani anayasamızca eğitim hakkı güvence altına alınmıştır. Eğitim ve öğretim hakkı anayasamızın 42. maddesinde düzenlenmiştir. Eğitim ve öğrenim hakkı ve ödevi. Madde 42. Kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz. Yani bazı aileler ülkemizde özellikle kız çocuklarını okula göndermiyorlar. Bu da onların eğitim hakkının ellerinden alındığını göstermektedir. Dolayısıyla devlet bu kişilere gerekli cezaları vermektedir. Dolayısıyla bu anlamda devletimizin yaptığı kampanyalara baktığımız zaman "Haydi Kızlar Okula" gibi kampanyalar yapılmaktadır. Bu da kişilerin eğitim hakkından yoksun bırakılamayacağını göstermektedir. Anayasamızca eğitim hakkı güvence altına alınmıştır. Darüşşafaka Eğitim Kurumları. Arkadaşlar, Darüşşafaka Cemiyeti Tedrisiye-i İslamiye adı ile 30 Mart 1863'te babası ölmüş ve parasal durumu yetersiz kız erkek öğrencilere karşılıksız eğitim olanakları sağlamak amacıyla zamanın ilerici devlet adamları tarafından kurulmuştur. Onların öncülüğünde kurulmuştur. Dolayısıyla Osmanlı Devleti döneminde açıldığını görmekteyiz Darüşşafaka Eğitim Kurumlarının ve zamanın padişahı da Sultan Abdülaziz'dir. Anayasamızda çalışma hakkı. Arkadaşlar, anayasamızda çalışma hakkı da güvence altına alınmıştır. Bu da Türkiye Devleti'nin sosyal devlet olduğunu göstermektedir. Yani sosyal devletin amacı vatandaşlarına insan onuruna yakışan bir hayat standardı sağlamaktır. Bu nedenle herkese çalışma hakkı sağlanması gerekmektedir. Çalışma hakkı anayasamızın 42. maddesinde düzenlenmiştir. O da çalışma hakkı madde 42'de çalışma herkesin hakkı ve ödevidir şeklinde ifade edilmektedir. Arkadaşlar, vatandaşlarına eğitim ve iş imkanı sağlayan devletin yükümlülüklerinden biri de çalışanların sosyal güvencelerini sağlamaktır. Bu amaçla kurulan Emekli Sandığı, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur Sosyal Güvenlik Kurumu adı altında birleştirilmiştir. Yani SGK Sosyal Güvenlik Kurumu 3 bölümden oluşuyor. Birincisi Emekli Sandığı, ikincisi Sosyal Sigortalar Kurumu ve üçüncüsü de Bağkur.
Merhaba doyduğum toprak. Ülkemizde göçler. Arkadaşlar, göçler konusuna baktığımız zaman insanların özellikle günümüz dünyasında bir yerden başka bir yere sürekli yer değiştirdiğini görmekteyiz. Artık insanlar doğdukları yerde değil de doydukları yerlerde ikamet etmektedirler. Dolayısıyla öncelikle göçün tanımını yaptığımız zaman insanların doğdukları veya yaşadıkları yerden değişik nedenlerden dolayı başka yere yerleşmelerine göç denir diyoruz. Göçler iç ve dış göçler olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Evet, göçler dedik. Birincisi dış göçler, ikincisi de iç göçler. Dış göçler ülke dışına yapılan göçlerdir birinci olarak ve ülke dışında yapılan göçlerdir. Yani Türkiye'den Almanya'ya giden insanlar yine dış göçe giriyor. Ülke dışından, yani Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan ülkemize gelen göçler de yine dış göçlere giriyor. İç göçlerden baktığımız zaman köyden kente, köylerden büyük şehirlere yapılan göçler, sonra kentten kente yapılan göçler ve mevsimlik işçi göçleri de iç göçlere girmektedir. Dış göçler. Arkadaşlar, dış göçlerin nedenlerine baktığımız zaman birinci olarak iç savaşların etkili olduğunu görüyoruz. İkinci olarak etnik baskılar ve çatışmalar. Örnek olarak Bulgaristan ve Yunanistan'daki Türk vatandaşlarına yapılan baskılardan dolayı onların Türkiye'ye geri dönmeleri gösterebilir. Üçüncü olarak antlaşmalar ve sınırların değişmesi. Örneğin Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra yapılan anlaşmayla Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor ve sınırlar değişiyor. Bunun sonucunda dış göçler artıyor. Dördüncü olarak salgın hastalıklar etkili olmaktadır. Beşinci olarak doğal afetler, deprem, sel gibi afetler de yine dış göçlere neden oluyor. Ve iş bulmak amacıyla yapılan göçler, örneğin ülkemizden Almanya'ya yapılan göçler dış göçlere girmektedir. Bu da iş bulmak amacıyla insanlar Almanya'ya göç etmişlerdir. Arkadaşlar, dış göçe örnek gösterecek olursak yurt dışından, yani Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan ve Yugoslavya'dan yapılan göçler gösterilebilir.
Osmanlı Devleti'nin iskan, yerleştirme politikasıyla Balkanlara yerleştirilen Türkler Osmanlı hakimiyetinin sona ermesiyle siyasi baskıya uğradılar. Yani Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra Osmanlı hakimiyeti sona erdi Balkan ülkelerinde ve Balkan ülkelerinde kalan Türk vatandaşlarımız siyasi baskıya uğramışlardır. Bu durum başta Bulgaristan, Yunanistan ve Yugoslavya'dan ülkemize soydaş göçleri yaşanmasına neden olmuştur. Arkadaşlar, dış göçlere yine örnek verecek olursak, resimde de gördüğümüz gibi Balkanlardan göç etmek zorunda kalan Türkleri söyleyebiliriz. Balkanlardaki birçok vatandaşımız ülkemize göç etmek zorunda kalmışlardır. Bunun dışında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa ülkelerinde ortaya çıkan işçi açığını karşılamak için ülkemizden başta Almanya'ya olmak üzere birçok Avrupa ülkelerine işçi göçleri yaşanmıştır. Resimde de gördüğümüz gibi 40 yıl önce Almanya'ya işçi olarak gidecek olan Türkleri söyleyebiliriz. Yani 40 yıl önce, yani 1970'li yıllarda birçok vatandaşımız çalışmak üzere Almanya'ya işçi olarak gitmişlerdir. Dış göçlerin sonuçları. Birincisi, ülkeler arası kültürel ilişkiler gelişir. İkinci olarak ülkeler arası kültürel ilişkiler artar. Üçüncüsü, turizmin gelişmesine katkı sağlar. Dördüncüsü, döviz girdisi artar. Dolar gibi. Beşincisi, işsizlik oranında kısmen azalma görülür. Örnek olarak da ülkemizden birçok vatandaşımız 1970'li yıllarda Almanya'ya çalışmak üzere işçi olarak gitmişlerdir. Bu da ülkemizde işsizliğin biraz da olsa azalmasını sağlamıştır. Vatandaşlarımızın iş bulmalarını sağlamıştır. Altıncı olarak da göç alan ülkede nüfus artar. Örneğin ülkemize Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan birçok vatandaşımız göç etmişlerdir. Bunun sonucunda ülkemizin nüfusu artmıştır. Beyin göçü. Arkadaşlar, beyin göçü aynı zamanda dış göçe girmektedir. Tanımına baktığımızda mesleki açıdan eğitim almış ve çok iyi yetişmiş kalifiye eleman dediğimiz çalışanların çeşitli nedenlerden dolayı başka ülkelerde çalışmayı tercih etmelerine beyin göçü denir. Beyin göçü aynı zamanda dış göçe girer. Yani özellikle gelişmekte olan ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru Yani özellikle ülkemizden, Türkiye'den ya da Hindistan'dan işte Almanya, Amerika, İngiltere gibi Avrupa ülkelerine batıya doğru bir göç yaşanmaktadır. Buna biz beyin göçü diyoruz. Yani daha çok iyi eğitim almış, okumuş doktorların, işte profesörlerin yaptıkları bu dış göçe beyin göçü denir diyoruz. Uyarı olarak ilgisizlik, anlaşılamama, etnik ve siyasi baskılar da beyin göçüne neden olduğunu söyleyebiliriz. En iyi örnek ise beyin göçüne İkinci Dünya Savaşı sonrasında Nazi baskısından kaçan Yahudi bilim adamları Türkiye'ye yerleşmek zorunda kalmışlardır. Arkadaşlar, beyin göçüne örnek verecek olursak ülkemizde iyi eğitim görmüş her 100 kişiden 59, yani %59, 59'u yurt dışında çalışmayı tercih etmektedir. Yani iyi eğitim almış her 100 kişiden 59'u yurt dışında çalışmayı tercih ediyor. Bu da beyin göçüne sebep oluyor. Burada beyin göçünü anlatan temsili bir resim görmekteyiz. Bavulunu almış eline, işte İngiltere'ye, Amerika'ya göç eden iyi eğitim almış bir vatandaşımızı söyleyebiliriz. Bunun dışında en fazla beyin göçü veren ülkeye baktığımız zaman Hindistan olduğunu görmekteyiz. En çok beyin göçü alan ülkeler ise Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Almanya gibi gelişmiş ülkelerdir.